Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı günler, hayırlı sabahlar. Bugün yine koyundayız arkadaşlar. Erkenden kalktık. Yollara düştük. Bugün misafirimiz de var yanımızda. Eniştemiz var. Onu da getirdik koyuna. Getirdik derken kendi geldi yani. İlla dedi ben koyuna geleceğim sabah. Ben kalkmaz dediydim ama tanıştırayım size Alper. Antalya'dan geldi, Manavgat'tan. Arkadaşlar içinde acayip bir istek var yani. İlla dedi ben koyun güdeceğim. Manavgat'ta iş yeri var kendisinin, dükkanı var. Orada çalışıyor kendi iş yerinde. İki günlüğüne gelmiş. Sabah erkenden kalktı, koyuna geldi. Şimdi onunla beraber koyun güdeceğiz inşallah. Güneş yeni doğmaya başladı. Yine aynı vakitte tepelerdeyiz. İnşallah güzel bir video olur sizlere. İyi seyirler şimdiden. Paşa'yla Melo yine oyunda arkadaşlar. Ama koyunu seviyorlar. Koyundan ayrılmıyorlar. Saldığın zaman direkt koyunun içinde bizle beraber geliyorlar. Size yine biraz manzara izleteyim. Güneşin kızıllığını sevdiniz galiba. Paşa ne yapıyorsun oğlum? Paşa! <laughs> Eskiler der arkadaşlar, Müslümanın üstüne güneş doğmayacak derler. Yani sabah güneş doğmadan kalkmanız lazım. Kendimden bilirim yani sekiz dokuz gibi kalkarsan böyle uyuşuk olursun. Gözlerin açılmaz ama saat isterse on ikide yat, birde yat, saat beşte dörtte kalktığın zaman yaylada zımba gibi olursun. Gözlerin direkt açılır, ne uyku ne bir şey. Alperen işte de diyor sabah kalktım diyor, direkt uykum açıldı diyor. Burada uykuyu hemen alıyorsun diyor. üç dört saat yatmayla. Hadi bakalım yola devam edelim. Evet arkadaşlar şu an yaylayı çıktık. Alakapı'dayız. Buraya Alakapı deriz. Eskiden şu karşılara ekin ekin ekilirmiş arkadaşlar. Arpa, buğday ekilirmiş.
Zannedersem burada da şu duvarları görüyorsunuz. Büyük ihtimal geçecek bir kapı vardı ki o yüzden ala kapı demişler buraya. Şu alan mesela ekin ekiliyormuş buraya. Arkadaşlar köye burası sekiz on kilometre. Yani sekiz on kilometre gelip buralara ekin ekiyorlarmış. Eskiden hayat inanın çok zormuş. Yani belki adamın küçük bir yeri var. üç dört havayı buğday arpa için ta buraya ekin ekiyormuş. Gerisini siz hesaplayın. Cesur orada. Cesur koyunun önünde. Diğer köpeği göremedim ama diğer köpek muhtemelen çevreyi dolaşıyor arkadaşlar. O çevreci. Koyunun üstünden bir yerden gidiyor. Çevreyi önden bir dolaşıyor. Cesur da gidiyor bak şu an ileriye doğru. Ha oradaymış. Yeni çıktı. İşte bu ya. Paşa'yla Melo da peşinde. Biz de böyle hayal etmiştik. Hani ufak köpekleri alıştırsın diye. Büyüğenin arkadaşlar şuradan bir yerden indi. Şu taşın oradan. Paşa dur oğlum.
Oranın güneşi de çok sıcak.
Aferin oğlum. Bu yeni yeni arkadaşlar şu kayanın oradan indi. Melo ile Paşa da peşinden indi. Yani çevreyi bir dolaşmış oradan tepeden bir kontrol etmiş.
Böyle kaçarsa esiyor bak. Bak gel düşün.
<laughs> Dur oğlum dur. Gel. Bak sev sev bir şey yapmaz. Sev, ben videonu çekeceğim. Evet Alper'i köpeğe alıştırıyoruz arkadaşlar. Köpekten korkusu varmış. Sev. Hiçbir şey yapmayacak. Az ileri git. <laughs>
Alper yapıyor ya.
Onu sevdi ya o yüzden kıskandı.
Kıskandı ya. Sanki hayvan seviyor.
<laughs> Alper senin de şansına var ya. Bir köpek seveyim dedin. Onlar birbirine şey yapıyor ama sana değil. Az gidelim Mehmet Ali, değilse bunlar kapışacak. Yanlarından ayrıldık arkadaşlar. Çünkü birisi bizden cesaret alırsa direkt kapışacaklar. Zaten Alper sevdiği için diğeri kıskandı.
Vallahi gene ayrılmadılar. İnşallah kapışmazlar. Bıraktık orada ama iyi ayrıldılar gibi. Abi maşallah dedim benim. Dün de yeni köpeğe maşallah dedim. Ne güzel köpek dedim. Bir oynaşmaya başladı dikenin kenarında. Güneşe yine geç kaldık arkadaşlar. Bugün de on beş on beş yirmi dakika geç kaldık. Bir gün sırf bunun için koyuna gitmediğim zaman bir çekim yapayım size. Güneşin ilk kızıllığını çekeyim erkenden kalkıp. Evet arkadaşlar, eski bir yaşam yerine geldik. Size orayı da göstereyim dedim. Burası komple ekin tarlası arkadaşlar. Şu gördüğünüz alan. Yukarıda da söylemiştim. İnsanlar da köyden çıkıp buralara ekin ekiyormuş. Bu taşlı alanın içine taşın büyük bir bölümünü temizlemişler. Kenarlara temel yapmışlar büyük taşları. Şuradan şu karşı tepeye kadar. Şu arada temel var arkadaşlar. Bir de şu arkada geçtiğimiz yerde var temel. Burayı komple ekiyorlarmış. Buranın sahibinin evini de göstereceğim. Muhtemelen ekini burada bekliyormuş. Dediğim gibi köyden yedi sekiz kilometre uzakta dimdik yokuş. Eskiden bir kıtlık zaman olmuş arkadaşlar. Kıtlık bir dönem geçirilmiş. Muhtemelen o zamanlarda bu dağların her tarafı ekilmiş. İnşallah o günlere geri dönmeyiz. Yani gerçekten çok zormuş. Düşünsenize ta bu alana gelip ekin ektiğinizi ve araba yolu hiçbir imkan yok yani. Sadece eşekle atla mahsulü getiriyorsunuz. Burası da ev arkadaşlar. Resmen tarih kokuyor. Mehmet Ali koyunu çevirmeye çalışıyor şimdi.
Koyunu şuradan döndürüp aşağı doğru götüreceğiz. Lan siz ne arıyorsunuz eski evde? Köpekler de maşallah arkadaşlar alanı tarıyor bakın. Cesur'la yeni köpeğimiz orada. Mehmet Ali bu yeni köpeğin ismi yok mu? Hep yeni köpek diyorum ben buna. İsim vermedim mi buna?
O yeni köpek değil lan bu
Ya arkada dikenin orada yeni köpek. Şu karşıdan geldiler arkadaşlar. Alanı tarıyorlar yani, ilerilere bakıyorlar. Orada da bir koku aldılar ama ne kokusu bilmiyorum artık.
Koyalım onu.
Tavşan mı? Tilki mi? Kurt değil herhalde. Kurt olsa böyle yapmazlar herhalde. Belli de olmaz da. Cesur bayağı yapıştı kokuya.
Yok lan. Ağzını geri veriyor.
Bunların derdi günü oyun şimdilik.
Ağzı geri.
Alan taraması hiçbir şey yok. Ama öğrenecekler yavaş yavaş diğer köpeklerin yanında. Ulan paşa bir git ya. <laughs> İçinde ardıç ağacı da yetişmiş arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bu ardıç ağacı zaten muhtemelen yirmi senenin üstünde olması lazım. Koyunu döndürmüşsün Mehmet Ali.
İki bağlığıma bak benim de ayıp ediyor. Eski çoban.
Oo, çoban, çoban adamsın be. Maşallahın var. Ama ora zaten dönecek yer gibiydi az.
Yok ay çıkıyor bu.
<laughs>
Döndü mü geri. Vay anasını ya. Her şeyin bir şekli var ha.
Alper nasıl? Bizim şeyi mi?
Güzel abi. Yalnız sakin o. Arayıp soran yok. En güzeli de o.
Vallahi doğru. Arayıp soran oluyor da az yani, fazla değil öyle.
Taşa oturma demişler değil mi atalar?
Öyle demiş.
Aslan buldum abi seni.
Hasta olmadım da. Yaylanın suyundan mı havasından mı anlamadım. Bir şey oldu.
Evet arkadaşlar, Mehmet Ali Cesur'u oynaştırıyor. Bu tarafa geçeyim. <laughs>
Bana nasılydı ya?
Isırıyor mu? Acı diyorum lan Mehmet Ali. Sinir olursa var ya tuttuğu yere bırakmaz elindeki.
Evet, yorumlara yorumlara yazın bakalım, o ağzına kolunu sokabilen var mı köpeğe? <laughs> Ben yaparım diyen var mı? Siz ne yapıyorsunuz la? Hı?
Ölmüş ağzına bak.
Abi ağız fena ya. Dişler efsane bunun.
Fırçalayık gibi de.
Fırçalıyor mu dişler? Evet arkadaşlar, bak başladığımız noktaya yanaştık. Artık koyunlar bayağı doydu. Eve doğru gideceğiz. Size şu kürneme diyorum arada, o olayı da göstereyim dedim. Hava ısındığı zaman arkadaşlar, karınlar da doyduğu zaman koyunlar birbiri içine geçmeye başlar. Daha iyice hava ısınmadı. Yeni yeni ısınıyor da. Mesela şu yukarıda bir grup var. Onlar komple iç içe, hiç kıpırdamıyorlar. Şuradakiler var bakın. Eğer şu an hava beş altı derece daha ısınsa hepsi bir araya toplanır. Birbiri içine geçerler. O yüzden eve yaklaştık. Şimdi aşağı doğru indireceğiz yavaş yavaş. Mesela biraz daha geç kalmış olsak, şu karşılarda bir yerde olsak zor gelirdi koyun artık eve. Bir ara başıma geldi geçen sene. Dağda koyun kuzulamıştı. Onunla uğraşırken geç kaldım. üç dört saat boyunca koyunu indiremedim aşağı. Orada kaldı öyle. Ben de başında uyudum artık, yapacak bir şey yok. Bakın grup grup olmaya başladılar. Karınlar da doydu biraz. Hava da ısınmaya başladı. Yavaşça eve gitme vakti geliyor demek bu.
Benim koyun yürülüyor. Yavrusu ölmüştü arkadaşlar bunun maalesef. İyi maşallah tekrar yürülüyor. Bu ön tarafı gidince artık onlar da yavaşça çözülüp gelmeye başlayacaklar. İçinden bir tanesi ayrıldığı zaman onun hepsi ayrılacak arkadaşlar. Alper nasıl?
Çok güzel abi. Hayat burada.
Öyle mi?
Çekiyor musun?
Alper'in yaylası da şu karşı karlı dağların orada arkadaşlar. Aslında Alper'in yaylası daha güzel. Tabii onlar yaylada değiller. Hayvancılıkla uğraşmıyorlar. Yerini göstereyim size. Şurada şu karlı tepenin sağ tarafında küçük bir tepe var arkada. Kayalık tepenin arkasında, onun dibinde. Onun aşağı tarafında oradaymış yani, öyle tarif etti. Ben gitmedim yaylasına işte. Bakın yavaşça çözülmeye başladılar artık. Şu karşı çözülmeye başladı. Burası da çözülüyor. Şimdi tek tek çözülüp artık diğerlerinin peşine gidecekler. Oradan eve gideceğiz yavaşça. Evet arkadaşlar, koyundan geldik. Allah'a şükür koyunumuzu güttük, geldik sağ salim. Şimdi tabii çay zamanı. Dağda da bir parça ekmek yedim de. Ama çaysız dinlenemiyor insan. Fazla acıkmadım ama çayın yeri ayrı. Biraz sert olsun. İyice dinlenelim.
O çöke dursun bakalım. Çayı içelim artık. Evet arkadaşlar, şimdi size e, yağda yumurta pişireceğim. Şöyle tereyağımızı görüyorsunuz, yayla yağımız. Sapsarı maşallah. Mümkün olduğu kadar yaylada tüpte bir şey pişirmiyorum arkadaşlar. Tabi lezzeti olmuyor. Köyde, köyde de aynı şekilde, köyde de ocaklığımız var. Tüpte de pişirdiğimiz zaman oluyor da genelde ocaklıkta pişiriyoruz. Bunun lezzeti bir ayrı, kokusu bir ayrı, dumanın kokusu. Çay da öyle, yemek de öyle. Yağın cızırtısını duyuyorsunuz herhalde. Tuzunu da atalım tabii.
En iyi yaptığım herhalde bu yağda yumurta. <laughs> Fazla yemek bilmiyorum ama gördüğüm zaman yaparım yani, elimden gelir iyi kötü. Ama en güzeli yağda yumurta. O mis gibi tüttü. Ben böyle seviyorum bunu. Bazıları karıştırmaz hani, beyazla sarı ayrı olur ama ben karıştırarak seviyorum. Böyle hoşuma gidiyor, bilmiyorum. İyice pişmişini seviyorum bir de. Evet, yumurtamız hazır. Başka neyimiz var? Kaymağımız var. Tahin. Zeytinimiz var. Helvamız var. Rabbime şükürler olsun. Evet arkadaşlar, kahvaltımıza geçiyoruz artık. Anam, neyi döktüm, kuzu devirdim. Babamı görüyorsunuz. Babam maşallah iyi, sıkıntı yok gibi. Ağrısızı.
Ekmeği bölmeye başladı oğlum.
İyi baba, iyi. Daha iyi olacaksın ya.
Ekmeği bölebiliyorsa adam korkma. Askı bakıyoruz ama askı, askı var. kırk gün askıda kalacakmış. Neyse kaymağı bir yiyin, doktor bana iyi dedi.
Çay iyi oldu mu ki anne be?
İyi.
Kınalı görünüyor ama.
Buna yavaş yavaş gitti lan. Bana maalesef olsun.
Arkadaşlar kahvaltıyı yapıp artık biraz dinleneceğim. Yarım saat, bir saat uyurum belki. Videoya böyle veda etmek istedim. Bugün de yine dağları gezdik. Kahvaltıyı çektik. Yerken fazla çekinmeyi sevmiyorum. O yüzden noktalayayım burada. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.